Cenab-ı Allah bütün dünyanın gözü önünde Mehdi dönemini yaşatıyor. İsrail'in gerçek dindarları Moşiyah'ın geldiğini açık açık söylüyorlar.
Evet.
Yani onların tam vakti zamanı yani.
Evet.
Bu kadar çileye, acıya rağmen insanların gözünün görmemesi Deccal'ın büyüsünün şiddetini göstertiyor. Ya bir insana şöyle hafiften başına vursan bile insan uyanır değil mi? Adamların kafasına yumruk geliyor, yine uyanmıyor. Sallayıp silkeliyor Cenab-ı Allah, yine uyanmıyorlar.
Evet.
Yani gaflet çok şiddetli derecede insan üstüne çökmüş durumda. Ama bu gafleti de Cenab-ı Allah özel yaratıyor.
İnşallah.
Çünkü Mehdiyet'in gizlenmesi için gerekiyor. Moşiyah'ın gizlenmesi için gerekiyor.
Evet.
İsa Mesih'in gizlenmesi için gerekiyor. Berraklık olsa görürler.
Evet.
Görüp ondan sonra engel olmaya kalkarlar. Bütün dünyanın gözü önünde Mehdiyet ilerliyor ve durdurulamıyor.
İnşallah. İnşallah.
Yani kaderin akışı bu şekilde.
Elhamdülillah.
Mesela bak Filistin daha da karışacak. Daha da garip olaylar olacak Filistin'de. İsrail'in de çekeceği çok sıkıntılar olacak.
Evet.
Yani İslam aleminin de çok çekeceği sıkıntı olacak. Özellikle 2016'da, 2017'de.
Evet.
Bu gittikçe tavan yapmaya başlayacak. Açık açık söylüyorum. Daha önce de söylemiştim. Aynı dediğim gibi çıktı.
Evet.
Daha önce en başında söylediklerimin tamamı çıktı.
Evet.
Çünkü hadise dayandırarak söylüyorum. Tevrat'ta da bu konular açık açık geçiyor.
Hatta yıl olarak söylemiştiniz hocam. Yani 2014'te özellikle işaret etmiştiniz elhamdülillah maşallah.
Allah dünyaya böyle bir heyecan veriyor. Ve savaşlar meydana getiriyor. Arkasından barış meydana getiriyor. Dünya tarihi hep savaşlarla dolu olmuş.
Evet. Evet.
Melekler de diyorlar Cenab-ı Allah'a kan dökecek insanlar mı yaratacaksın?
Evet.
Cenab-ı Allah diyor ki siz bilmezsiniz ben bilirim diyor.
Elhamdülillah.
Yani bir bildiğim var diyor Cenab-ı Allah. Şu an işte o kan döken insanları görüyoruz.
Evet.
Daha da akacak kanlar var.
Evet.
İnsanlar sonra sevgiyi anlayamadıkları için kendilerine çok kızacaklar ve çok hayıflanacaklar.
İnşallah.
Bağnazlar da yani yobazlığa niye düştük diye çok hayıflanacaklar.
İnşallah.
Bunlar niye oluyor? Allah bunu dünyaya renk olsun diye yapıyor.
Evet. İnşallah.
Ve insanları eğitmek için yapıyor. Başka türlü insanlar eğitilmiyor.
Evet.
Yani Allah ayette diyor ki zaluma ve cehula diyor. Zalim ve cahildir. Şeytan Allah'ın sınırı ve nankördür diyor insanlar. Bak zalim, cahil ve nankör ancak böyle eğitilebiliyor işte. Şiddet ortamı oluyor, acılar oluyor, ızdıraplar oluyor. Onların içerisinde ancak güzeli, doğruyu bulabiliyorlar.
Evet.